Allah'a hitaben söylenen bazı sözler farkında olmadan büyük tehlike taşır. Allah'ım bizi de gör artık demek, her şeyi gören Rabbimize karşı uygun değildir. Burası Allah'ın unuttuğu yer sözü ise El-Hafiz olan Allah'a iftiradır. Allah yazdıysa bozsun demek edebe aykırıdır. Allah gelse bile seni elimden alamaz ifadesi Allah'ın kudretini inkar edecek kadar tehlikelidir. Allah özene bezene yaratmış demek yanlıştır. Özenmek acziyet belirtisidir. Allah ol der ve olur. Allah bizi unuttu sözü de hatalıdır. Allah unutmaz. Yukarıda Allah var demek, Allah'ı mekanla sınırlamak olur. Bundan iyisini Allah bile yapamaz demek, onun yaratmasını sınırlandırır ve çok sakıncalıdır. Ayrıca namaz, oruç gibi ibadetleri hafife almak veya espri konusu yapmak da tehlikelidir. Allah kalbimizi kaydırmasın. Dilimizi kötü sözden muhafaza eylesin.